Süleyman, benim canımın sultanı. Nedir bu halin? Neden uyumadın?
Hatunun biri evladım Mustafa'nın canına kastetmiş. Söylediklerine göre emri sen vermişsin.
Kim söyledi bunu? Kim attı bu alçakça iftirayı? İbrahim Paşa değil mi? O söyledi. Başka kim olabilir ki? Yoksa inandın mı bu yalana? Daha dün canını almak isteyen haine inandın mı?
Eğer inansaydım şu an yanımda olmazdın.
Madem öyle, İbrahim Paşa'nın iftirasından nasıl sessiz kalırsın?
Aranızdaki bu kavga ne vakit bitecek Hürrem? Bu husumet nasıl sona erecek?
Benim bir günahım yok Süleyman. İbrahim Paşa suçunu bastırmak istiyor belli ki. Her şey ortada. Herkesi kendine düşman etti. Gözü senin tahtında. Bunda tek yolu Şehzade Mustafa. Gizli buluşmalar, mektuplar. Belli ki onu tahta çıkarma hazırlığında. Şehzade Mustafa'ya itimadım tam fakat İbrahim Paşa için aynı şeyi söyleyemem. Kalbini öyle hırslarla doldurmuş ki onun önünde hiç kimse duramıyor. Hiç kimse.
Peki sen Hürrem? Senin kalbin neyle dolu?
Aşkla Süleyman. Senin aşkınla.
Hünkârımız İbrahim Paşa'nın isteğini reddetmiş. Zindana atılan adam yargılanacak.
Bu çok güzel bir haber Rüstem Ağa. Anlaşılan o ki hünkârımız ona eskisi kadar itibar etmiyor. Paşa'nın saltanatı sona eriyor.
Mühim olan Ebu Suud Efendi'nin de karar vereceğiz sultanım. Şayet İbrahim Paşa'yı haksız bulursa işte o vakit son bulur saltanatı.
Vezir-i Azam'ın aleyhinde bir karar verebilir mi?
Kadı Efendi'nin kimseye minneti yoktur. Kanunlar neyse o. Padişah bile olsa kadı hükmü olmadan hür bir insanın idamına karar veremez.
Rüstem Ağa, iyi iş başardın. İyi iş.
Eksik olmayın sultanım. Sağ olun sultanım.
Ne vakit gidiyorsun?
Allah'ın izniyle yarın yola revan oluyorum. Hünkârımıza ve size veda etmeye geldim.
İrtibatı kim sağlayacak?
Her şeyi ayarladım sultanım. Sümbül Ağa size malumat verecek.
Güzel. O halde yolun açık olsun. Bir isteğin, ihtiyacın olursa haber et.
Elbette sultanım. Her daim emirlerinizi bekliyor olacağım.
Sultanım,
Sümbül Ağa söyle. Kadı Efendi ne karar verdi?
sultanım. Seyfi Efendi cezalandırıldı. İbrahim Paşa aklandı.
Ah! Ne yaparsak yapalım, İbrahim Paşa'ya hiçbir şey tesir etmiyor. Üzerinde bir tilsim var sanki.
Tılsımdan da kuvvetli bir şey var sultanım. Hünkârımız arkasındalar. Bu dava ile birlikte İbrahim Paşa halkın gözünde aklandı. Hakkındaki söylentiler bıçak gibi kesildi.
Ayaz Paşa'ya haber yolla. Derhal görüşmek istiyorum.
Emredersin sultan.
Sultanım, sizi dinliyorum.
Ayaz Paşa, vaziyet kötü. İbrahim Paşa hiç olmadığı kadar itibar kazandı. Tersi bir hüküm çıksaydı toparlanamazdı.
Oysa şimdi kuvvetine kuvvet katmış olduk.
İnsanlar susmuş olabilirler sultanım. Ve fakat günü geldiğinde tekrar konuşacaklardır. Zira İbrahim Paşa ne yaparsa yapsın, düşmanları dostlarından her daim çok olacaktır.
Ayaz Paşa, İbrahim Paşa'nın en büyük dostu hünkârımız. Bu yüzden hala nefes alıyor. Hünkârımıza asla hakiki yüzünü göstermiyor. Mutlaka sakladığı şeyler vardır. Onları bulup ortaya çıkarmalıyız.
Elimden geleni yaparım sultanım. Ve fakat İbrahim Paşa'mız temkinlidir. İz bırakacağını sanmam.
Orası belli olmaz. İbrahim Paşa'nın gözlerinde öyle bir kibir var ki burnunun ucunu bile görmüyor.
Sultan,
Geçmiş olsun İbrahim Paşa Hazretleri, hakkında hüküm verilmiş. Aklanmışsın diye duydum.
ne oldu yoksa hayal kırıklığına mı uğradın? Onca tertip hazırlık boşa mı gitti? Beni böyle çirkin oyunlarla mağlup edebileceğini mi sanıyorsun sen?
İbrahim Paşa, beni gözünde fazla büyütüyorsun. Ayağın takılıp düşsen benden bileceksin. Oysa hiç kimse seni sevmiyor, hatta nefret ediyorlar. İşte gördün senin için neler diyorlar.
Madem söylenenlere bu kadar itibar ediyorsun, o halde kendin için söylenenleri de bir düşün. O kurduğun vakıf seni melaike yapmaz. Ayrıca kimin ne düşündüğü, ne söylediği benim umurumda değil. Hünkârımızın sevgisi kafidir bana. Tıpkı senin gibi.
İbrahim Paşa, bir gün buradan gideceksin. Bir daha asla dönmemek üzere gideceksin paşam. Bundan şüphem yok. Emin olmadığım tek bir şey var, nasıl gideceğin? Ayaklarının üzerinde mi? Yoksa ayaklar altında mı?
Sen kendin için hangisini tercih ederdin?
İbrahim Paşa hala anlamadın mı? Benim ancak cenazem çıkar bu saraydan.
Benim de. Benim de.
Hünkârımız bunları okumuş mu?
Celalzade okumadıklarını söyledi. Belli ki bu laflardan haberleri yok sultanım.
Ayaz Paşa iyi iş başardı. Sana itimat etmekle yanılmamışım.
Teveccühünüz sultanım. Ne yapmamı emredersiniz?
İbrahim Paşa kendini bir kartal zannediyor. Beni de bir güvercin. Onun karşısında zayıf ve çaresizmişim. Beni parçalar ve yok edermiş. Madem ben bir güvercinim, bu vaziyette yapabileceğim tek bir şey var.